Yoktur, bu bir. İkincisi şöyle bir şey var.
Bir de isimini de
Ben siyasete bir müddet ara vereceğim.
bırakacağım diyorsun.
Bir müddet ara vereceğim diyorum. Bir es.
Evet.
Bunu da ilk defa söylüyorum. Hatta Aydın Bey de bilmiyor.
Bilmiyorum. Çünkü ben sizi çok iyi tanıyan birisiyle İstanbul'da görüştüm.
Kimmiş?
Dedi ki Feraye Hanım bırakacak dedi.
Kimmiş beni kötü tanıyan birisi?
Şimdi ben görüşmelerimi söylemem.
<coughs> Bilmiyorum.
Şimdi benim <laughs> özel haber kaynaklarım ama siz şey yapın.
Şimdi şöyle alabilirsiniz. Basın mensubusunuz. Sonuçta duyabilirsiniz.
Evet.
Sebebi de şu.
Evet.
Bir master programım var benim.
İşinizden dolayı.
Hayır, mesleki değil.
Evet.
Mesleğimde zaten hani gerekeni yapmışız yani eğitim olarak da. Siyasi anlamda bir yurt dışı master programım var. O yüzden siyasete bir müddet es diyeceğiz. Bunun ama bakın şimdi bu hani başkasının üstüne bir sorumluluk atarsam bu Allah katında da günah. Yani kul hakkı olur zaten.
Yok, siz aileden dolayı siz zaten öyle bir şey yapacak kişi değilsiniz.
Böyle bir şey de yapmayız zaten. Hayır hayır, gerek yok dediğim gibi. Ve hatta bunu <coughs> yok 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 yok.
Ki sizin koltuk makam derdiniz de yok. Ben size çok söylüyorum.
Şimdi bakın şöyle bir şey. Hatta bu siz İstanbul'dan duymuşsunuz. Ankara duymuş tabii ki. Ben kongredeyken bile hani çok işte telefonla görüşemedim ama duyulmuş. Hani cevaplayamadım. Sonra döndüm de genel başkan yardımcılarımızın çoğu. İşte Ferayecığım ne yapıyorsun, işte istifa ediyor falan diye işte saçmaladılar, işte dedikodu yapıyorlar değil mi falan dedi. Bir kısmıyla görüşebildim, bir kısmıyla işte dün aradılar. Onlara da söyledim, bunun kişilerle alakası yok, bunun Demokrat Parti ile alakası yok. En zor zamanlarda zaten siyaset yapmış insanlarız hepimiz. Bunun benim kendimle alakalı. Yani siyasette yapacağımızın bir kısmını yaptık. Tabii ki daha acemiyizdir, tabii ki daha çok fazla tecrübe edeceğimiz şeyler vardır ama...
Siz diyorsunuz ki master yapacağımdan dolayı yurt dışında olacağım.
Evet, eğitim programından.
Bu nedenden dolayı görevi bırakıyorum. Bu sizin şahsi şeyiniz yok.
Hayır, bunu yazmayın canım şu anda.
Ben notlarımı alıyorum.
Aha.
Artı diyorsunuz ki
Siyaseti bırakacağım demiyorum. Siyasete ara vereceğim bir müddet için diyorum.
ara vereceğim diyorsunuz. Bu ne demek?
Evet.
İl başkanlığı bırakacağım demek.
Olabilir.
Ayrılıyorum demek. Ben istemediğim sürece hiç kimse beni Samsun'a görevde alamaz diyorsunuz.
Beni ve teşkilatımı.
Teşkilatımı diyorsunuz.
Diyorum.
Doğru, tamam.
Diyorum. Diyorum.
Genel <laughs> yok, çekinirseniz zaten burada il başkanlığı yapamazsınız.
<laughs> Çekinmiyorum. Allah'tan başka. <coughs>
Yani kendi doğru.
Yaptık işte. Biz böyle bir il başkanlığı yaptık.
Onun için de 3 dönem gelmişsiniz. Şimdi kendi doğrunuza, ilkelerinize sahip çıkamazsanız zaten gerisi var.
Şükür. Şimdi şöyle bir şey var. Bu lafı ediyorum. Yalnız bu lafı ederken de şunu da söylüyorum.
Evet.
Yekta Bey. Siyasi anlamda yetersizliğimiz olur. Siyasi anlamda beceriksizliğimiz olur. Siyasi anlamda bir background'umuz olmaz. Bilgimiz olmaz, kapasitemiz olmaz, konuşma yeteneğimiz olmaz, ne bileyim kendimizi yetiştirmişliğimiz olmaz. Taban siyasetini bilmiyor olabiliriz. Böyle durumlarda ve genel merkeze saygısızlık, ne bileyim bunlar siyasi etikte de vardır. Ayrıca tüzüğün de maddeleridir bunlar. Yani hiyerarşiye uymamazlık, bunun gibi davranışlarda, siyasete ters gelecek davranışlarda ben ve arkadaşlarım, ben ve teşkilatlarım bulunursa elbette ki genel merkezin görevden alma yetkisi vardır. Bunun dışında onuruyla, edebiyle, etiğe uygun bir şekilde siyaset yapan insanların, bir tek Samsun için söylemiyorum bunu.
Yani siz ve Adem'de gözüm
Eğer bu Çorum'da da varsa Çorum'u da görevden alamaz. Suçu olmadan.
aldılar bu arada.
Valla beni ilgilendirmiyor.
Şöyle ama o zaman
Yapan kendi düşünsün. Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez yani.
peki siz il başkanı olarak şöyle diyelim.
Yapan kendi utansın. Hı hı.
Siz il başkanı olarak sizin arkadaşlarınız haksız yere görevden alındığını kendiniz biliyorsanız, birçok arkadaş haksız yere görevden alındığını biliyorsanız buna müdahale etmez misiniz?
Ederiz tabii ki. Niye etmeyelim?
Ha, onu diyorum ben işte.
Siyaset ekip işidir.
Evet, insanla yapılıyor, parayla.
Ahde vefa siyasette önemlidir. Bunlar önemlidir. Bunlara değer veren insanlar siyasette başarılı olur.
Şimdi hastalarınız var herhalde. Biz sizi fazla tutmayalım başkanım.
Evet.